Dostlarım, Büyük Üstad Hüseyin Badi'nin ölüm, ikinci yıl ölüm münasebetiyle bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Tabii ki Büyük Üstad'ın acısı günden güne bize daha çok koymaktadır. Onun anıları, onunla yaşadıklarımız çok derindi. Şöyle bir anısından bahsetmek isterim. Adapazarı'nda bir açılışta, bir Kerkük Caddesi açılışında kendisi de yanımdaydı. Boynuma sarıldı ve beni öptü. Ne mutlu sana dedi, böyle bir açılış yaptı dedi. Sen gitsen dahi bir eser hep kalacaktır dedi senin adına. Ben de dedim üstad, sen bizden daha çok eser yapmışsın. Senin eserin bizi çok geçer dedi. Bana döndü dedi ki biz aile olarak çok fedakarlıkta bulunduk. Çok fedakarlıkta bulunduk millet için. Milletimizin canı sağ olsun, milletimiz mutlu olsun demişti. Tabii ki insan hayatı insan karakterini yansıtır. Büyük üstad, büyük sanatçıydı. Ve daha doğrusu gönüllerde taht kurmuştu. Hiç kimsenin kalbini, gönlünü kırmamıştı. Herkese sevgiyle, muhabbetle yaklaşmıştı. Hani biz Türkmen milleti sanatı çok severiz. Tiyatroyu çok severiz. Müziği çok severiz. Zaten bir milletin aydınlanması için iki şart vardır. Bir dili, ikincisi kültürü. Biz kültürümüze daha çok önem vermemiz gerekir arkadaşlar. Yani burada bütün ister siyasi olsun ister sivil toplumlar ricam budur ki sanatımıza, kültürümüze daha çok değer verelim. Çünkü bizi yansıtan budur. Bizi güzelleştiren budur. Bizim milletimiz duygusal milletti. Bizim milletimiz gerçekten atifi bir milletti. Türkmen milleti mazlum bir milletti. Ancak şarkılarla, türkülerle kendimizi ifade edebiliyoruz.
Düşünün ki bir milli takımı, düşünün ki bir Tembel Abbas'ı Türkmenlere ayağa kaldırdı. Milli şuur coştu. Herkesin gönlünde Türkmençilik başlamıştı. Ama şu anda bakıyorum ki yetersiz, daha fazla olması gerekir. Ve inşallah temennim odur ki güzel günler bizleri bekler ve inşallah her şey gönlümüzce olacaktır. Önümüzdeki ay Allah kısmet ederse tabii ki bir seçimimiz var. Ben başta İ T C yönetimindeki altındaki bütün partilere teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten emeğe değer, saygıya değer, sevgiye değer bir liste hazırladılar. Hiç kimsenin gönlü kırılmadan o kadar güzel bir liste ki herkes buna katkıda bulundu. Ve büyük fedakarlıkla herkes çalışıyor. Yani temennimiz odur ki bütün insanlarımız, gerçekten söyleyeyim, sandıka gitsin, sandıka oy versin. Yani hadi diyelim ki otuz kişiyi beğenmeli ama listeye versin. Çünkü bu bir varlıktır. Arkadaşlar, bir varlıktır. Belki bizim son şansımızdır. Çırpınıyoruz ki Türkmen varlığı artık ortaya çıksın. Bak herkes burada emek harcar. Herkes burada siyasilerimiz kapı kapı dolaşır. Lütfen, lütfen buna gönül verelim. Bu davaya emek veren herkese ben teşekkür ediyorum. Yani Türkmen milleti asil bir millettir ve inşallah temennimiz o da hak ettiği yeri alır.
Yine bir aradayıq, yine bir güzel günde büyük bir abimizi anma törenindeyiz. Rahmetli büyük bir sanatkar ve davaya katkısı olan bir abimiz ve Türkmen Milli Takımın kurucularından, en önemli şahsiyetlerinden birisiydi. Belki yeni nesil gençlerimiz yanında milli takım sıradan bir isim olabilir. Ama o dönemi yaşayan, o zamanı yaşayan, o beis baskısını bilen, o takımın ne kadar önemli olduğunu her halükarda idrak eder. Çünkü biz bu dili, bu kültürü, bu davanı Büyük seneler siyasi alanda hiçbir şekilde fırsat verilmediği halde sanatımızdan, kültürümüzden, hürriyatımızdan, şiirimizden, musikamızdan, manimizden bu dili, bu davanı koruduk ve bugüne kadar taşındı. Hamdü şükür Allah'a. Onun için sanat, abimiz Eşref abi de dedi, bizim için çok önemlidir ve önem vermemiz lazımdır. O zaman kendisinde kabiliyet gören abilerimiz, ablalarımız Güzel Sanatlar Enstitüsü ve akademisyeni yok idi. Bütün Irak'ta bir tek Bağdat'ta var idi. Düşünün, üç mutavasıtada on beş yaşında cantasını alırdı eline, gurbet yollarına düşerdi Bağdat'ta, geçsin orada Mahad Fünun Cemile okusun veya altı idadiyeni bitirip geçsin Akademiyetil Fünun Cemile'ni okusun. Ne yazık ki bugün bizim gençlerimiz bu alanlarda hiçbir şekilde akademi tahassusu düşünmürler. Ve ben buradan genç kardeşlerime hitap edirəm, deyirəm ki en son Y T B e, burslar, Y T B yurt dışı dost ve akraba toplumlar başkanıyla görüştüğümde dedim kontenjan istirik Türkmen öğrencileri için Güzel Sanatlar Akademisiyasında ve o da bana söz verdi. Onun için ricam bacılarımdan, kardeşlerimden eğer tiyatro, eğer müzik, eğer resim alanında tahassus almak isterseler zaten burslarımız on ikinci ayda başlayacak, başvuru yapsınlar. Ondan sonra biz de onlara tezkiyelerimizi veririz ve kabullarını sağlarız. Geçsinler Türkiye'de okusunlar, gelsinler Türkmen davasını fen yoluyla, güzel sanat yoluyla bütün dünyaya anlatsınlar. Onun için sanat bizim için önemlidir. Hüseyin Bahaddin rahmetli sanatımızda eser terk eden bir abimizdi. Bugün oğlu kardeşimiz Ali Hüseyin Bahaddin bizim listemizde adayımızdır. Onun için o babanın yaptığı emece karşı bir vefa borcu olarak Ali Bey'e ses vermemiz lazımdı ve sahip çıkmamız lazımdı. Bir de bakın, biz sadece onu da hakkını yemeyelim Ali kardeşimizin. O da sanatçıdır. O da bu davada büyük emeği geçen bir kardeşimizdi. Onun için hem babasının hatırı için hem de öz hatırı için biz sahip çıkmamız lazımdı özünü. Aynı zamanda
Bir hasret çektim ankazlar altında doğan çiçektim. Kerkük'e bakarken bir hasret çektim, ankazlar altında doğan çiçektim. Derin, metin, çetin vatan sevgisi babamdan öğrendim, kalbimde ektim, kalbimde ektim. Kerkük içinde Kerkük içinde, Kerkük içinde değer, Kerkük içinde, Kerkük içinde, Kerkük içinde, Kerkük içinde değer, Kerkük içinde. Bayraklar havaya kalksın. Zalimin zulmünü çektik dayandık, dayandık dayandık kimlere kandık. Zalimin zulmünü çektik dayandık, dayandık dayandık kimlere kandık. Daim aydınlıkta yaşamak için, daim aydınlıkta yaşamak için çıktığımız yolu gördük inandık. Çıktığımız yolu gördük inandık.
Hep beraber.
Kerkük içinde, Kerkük içinde, Kerkük içinde,
Kerkük için değer.
Tabii ki de bugün üç duyguyla beraber burada durmaktayım. Birisi merhum değerli babam Hüseyin Bahattin'in ikinci yıl ölüm dönüm münasebetiyle sizleri buraya davet ettik. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Çok memnunum, sağ olun. İkinci duygumsa tabii ki de genel seçimler var, il seçimler var. Onun için hazırlıktayız. Onun içinde bulunmaktan tabii ki de ben çok şeref duyuyorum. Kısa bir mesaj olarak sizinle sohbete geçeceğim. O da ben bir genç olarak bu listede yer aldığım zaman beni en mutlu eden birlik beraberliğiydi. Zaten ben babamdan her zaman bana tavsiyesi her zaman birlik beraberliği içinde ol. Çünkü sürüden çıkan kurtu koyunu kurt yermiş. Bunu her zaman kendisi bize öğretmiştir. Her zaman birlik beraberlikten olun. Her zaman çalışın, karşılıklı çalışmayın, karşılıksız çalışın, millet için çalışın ki zaten kendisi ölüm döşeğindeyken marş yapmıştı, milletini düşünürdü, kendisini düşünmürdü. Biz de babamızın yolundan bu davaya devam edeceğiz. Çünkü özet olarak diye Kerkük için, Türkmen için değer. Tabii ki bu yola çıktığımda her adımımda, her konuşmamda birlik beraberlikten bahsederim. Tabii ki de bugün de bu münasebetle birlikte değerli ilahiyatçı okuyan arkadaşlarımızla birlikte tekrar birlik ve beraberlikten yola çıktık. O da nedir? Bizim inancımız var. Biz bir olduğumuz zaman daha güçlüyüz. Biz bir olduğumuz zaman daha isabetliyik. Çünkü gelecek bizimdir, devran bizimdir. İnşallah bu devran geldiği zaman biz iyi ve güçlü bir şekilde yöneteceğiz bu memleketi. Buna inancımız büyüktür. Tabii ki de abilerimizin istişaresiyle biz gençler olarak her zaman mevcuduz. Fakat burada ben neden bu ilahiyat grubuyla bunu yaptım ve ondan da sonra zaten toplu olarak bir ilahi yaptık beraber ve bu ilahinin kısaca bir hikayesini anladım. Ondan sonra tekrar beraber ilahini ben de kendileriyle birlikte okuyacağım.
Tabii ki Osmanlı Devleti kurulduğunda o zaman çok sayıda şeyhler var idi, mürşitler var idi. Tabii ki de şiir yazanlar var idi. Onların en ünlüsünden Yunus Emre, merhum Yunus Emre şairimiz. O dönemde çok sayıda şehitler var idi. Çok sayıda dünyadan zahit bir şekilde uzaklaşıp tekrar tek bir hedefler var idi. Osmanlı Devleti'ni kurmak idi. O zaman o şiiri yazmıştı. Ondan sonra tam altı yüz yıl sonra, tabii ki o zaman bu eserlenmiş olmuştu. Tam altı yüz yıl sonra başka bir şair, bir bestekar bin dokuz yüz yirmide Osmanlı düştü. Bu zaman Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu zaman tekrar onu bestelemişti. O zaman ben bu eseri niye aldım? Çünkü şehitlerden bahseden, başka bir dünyadan, mülk-i bakadan gelmişim biri, fani dünyayı neydirəm? Ben dost cemalını görmüşəm, hür-ü cinanı neydirəm? Bu felsefeden çıkan Türk milleti imparatorlar, devletler kurmuştu. Ben de bugün ondan feyz alarak o ilahini uğur olsun bize, onlardan izinden gelirik zaten onu beraber kardeşlerimizle birlikte seslendirmeye çalışacağız. Buyursunlar kardeşlerim.
Allah vahdet.